Ve yılın en iyi sosyal medya uzmanı, alkışlarınız Tuncay Türk için gelsin lütfen.
Evet Tuncay'cığım, hoş geldin. Her zaman gibi yine şıksın.
Merhabalar Tuncay.
Hoş geldin.
Herkese teşekkür ederim. Bu ödülü bana layık gördüğünüz için. Enes Furkan Bilgiçli bir marka zaten. Kapanan hesaplarınız, çalınan hesaplarınızı her zaman kurtarıyoruz.
Evet, kapanan hesabınız, çalınan hesabınız olursa sosyal medyada başvurabileceğiniz bir, bir isimdir sevgili Tuncay Türk.
Çok teşekkürler.
Tüm sorunlarınızı güvenerek çözebiliriz. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Twitter Tuncay X.
Evet.
elliden fazla ödül aldım. Tuğba Hanım'dan bu ikinci ödülüm. Kendisine teşekkür ederim.
İnşallah daha niceleri olsun.
Bu arada bu ödülü almama layık gören Zayıf Yük'te teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim. Teşekkürler.
Evet, tebrik ediyoruz. Hemen bir fotoğraf alalım.
Çok sağ ol. Tebrik ederiz.
Başarılarınız daim olsun.